Mutlu Günler Eğitim Atlası programıyla karşınızdayız. Tercih sürecinin devam ettiği şu günlerde üniversitelerimizi konuşmaya, üniversitelerimizi tanımaya devam ediyoruz. Eğitim Atlası'nda bugün Ardahan Üniversitesi'ni tanıyacağız. Ardahan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Öztürk Emiroğlu Skype bağlantısıyla Eğitim Atlası'na konuk oluyor. Sayın Rektörüm, hoş geldiniz Eğitim Atlası programına.
Hoş bulduk Murat Bey. Ardahan'dan selamlar size ve bütün izleyicilerinize.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Şimdi biz de İstanbul Merkez Stüdyolarımızdan Ardahan'a ve Ardahan Üniversitesi'nin tüm akademik kadrosuna, idari personeline ve öğrencilerine saygılarımızı arz edelim. Efendim tabii ki tercih süreci devam ediyor. Gençlerimiz tercihlerini yapmaya devam ediyor. Biz de onlara üniversitelerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Öncelikle Sayın Rektörüm, bizi kırmadığınız ve yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Ardahan Üniversitesi'ndeki eğitimi, Ardahan Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran özellikler nelerdir efendim?
Efendim ben önce size, kanalınıza bizi davet ettiğiniz için ve üniversitemizi tanıtma imkanı verdiğiniz için gönülden teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, sağ olun.
Tekrar herkesi Ardahan'dan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Ardahan Üniversitesi Serhat'ta bulunan bir üniversite.
Hı hı.
Ardahan konum olarak Türkiye'nin kuzeydoğusunda yer alan, hem karasal iklim hem Karadeniz iklimi olan bir bölge.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda iki e, yurt dışı aktif, yurt dışına açılan, Gürcistan'a açılan kapısı olan diğer illerden daha farklı, küçük ama çok güvenli bir hayat olan, efendim doğal ortamı korunmuş bir il olarak dikkat çekmektedir.
Evet. Evet.
Bu yüzden öğrenciler ve veliler Ardahan Üniversitesi'ni tercih ederken efendim trafiği olmayan, asayiş ve güvenliği çok iyi olan, aynı gün yurt dışına çıkıp geri dönebilecekleri, kimlik kartlarıyla Gürcistan'a gidip geri gelebilecekleri, aynı günde hem Türkiye medeniyetini hem de Gürcistan medeniyetini tanıyabilecekleri bir il olarak telakki etsinler, bu bir. İki, bizim üniversitemiz genç ve dinamik bir üniversite.
Evet.
Farklı yerlerden gelen hocalar ve kendi yetiştirdiği hocalarıyla on yedi yıldır e, efendim farklı sulardan beslenebilecekleri, bilgi edinebilecekleri, tecrübe edinebilecekleri, hayata hazırlanabilecekleri bir üniversitedir.
Evet. Çok önemli, çok güzel. Ee, Ardahan'ın e, kendine has bir güzelliği var. Bunu da eklediğimizde Ardahan'da eğitim bir başka güzel oluyor. Sayın Rektörüm, üniversitenizin gençlerimize, öğrencilere sunduğu sosyal, akademik ve barınma imkanları neler?
Ee, bizim e, öğrencilere sunduğumuz çok güzel bir kampüsümüz var. Ekranda da görüyorsunuz.
Evet.
Bu kampüste sosyal hayat çok iyidir.
Yemyeşil. Evet.
Efendim, yurtlar mesela kampüsün içerisindedir. E, ulaşım imkanı çok rahattır. Şehire on dakika mesafede bulunuyor kampüs. Türkiye'nin en güzel kampüslerinden biridir bir kere. Çok rahat edebilecekleri bir kampüs ortamı sunuyoruz. Aynı zamanda sosyal aktiviteler çok yüksek bir e, kampüstür. yirmi beş öğrenci kulübü var burada. E, isteyen öğrenci kendisine en yakın hissettiği alanda o kulüplere katılarak ne bileyim dağcılık yapabilir, işte spor kulüplerine, edebiyat kulüplerine, tiyatro kulüplerine katılabilir.
Çok iyi. Hı hı.
Eğitim dışında, öğretim dışında sosyalleşme açısından da hakikaten imkanları çok yüksek bir kampüs. Spor alanları çok güzel. Zaten spor dostu, doğa dostu bir kampüs.
Hı hı.
Aynı zamanda da e, çok güzel yemekler yiyebilecekleri bir kampüs. Çünkü bizim burada biliyorsunuz çok doğal efendim, e, gayet kaliteli etler yiyebilecekler.
Kesinlikle.
Efendim yoğurdu, sütü, ayranı, e, efendim yumurtası.
Doğru.
Yani beslenme yönünden de doğal olarak beslenebilecekleri, Türkiye'nin en lezzetli ballarının olduğu bir il. E, şimdi bir de ben her zaman vurguluyorum, re-, rektör olarak bunu öne çıkarmaya da çalışıyorum.
Evet.
Türkiye'de golf sahası olan tek kampüs bu kampüs.
Golf sahası.
Dolayısıyla eğer go-, evet golfe merakı olanlar veya golf öğrenmek isteyenler bu kampüste golf öğrenebilirler.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi efendim Ardahan Üniversitesi e, şehirle tabii ki güzel. Ardahan Üniversitesi'nin Ardahan'a ve bölgeye katkısı var mı efendim?
Elbette e, Sayın Cumhurbaşkanımız her ile bir üniversite derken aslında bunu hedefliyordu.
Hı hı.
Çünkü üniversiteler biliyorsunuz bulundukları illerin lokomotifidir.
Evet.
Orada ticari, ekonomik, sosyal, kültürel, bilimsel hayatları hareketlendirir üniversiteler. Aynı zamanda da o ilin uluslararasılaşmasını sağlar üniversiteler. Çünkü oraya gelecek yabancı öğrenciler, yerli öğrenciler kültürlerin kaynaşma ortamı oluşturur. Dolayısıyla üniversite bir şehri dışa açar. Üniversite olan şehirler içe kapanmaz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vizyonu aslında Türkiye'de bütün illere e, çok büyük bir katkı yapmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla Ardahan Üniversitesi de Ardahan ilindeki en büyük e, kuruluş olarak, devlet kuruluşu olarak dikkat çekmekte.
Evet.
Ardahan'ın hem dışa açılmasını hem de dışarının Ardahan'a gelmesini sağlamaktadır.
Çok önemli. Şimdi efendim uluslararasılaşma diye bir ifade kullandınız az önceki sözlerinizde. Bu konuda ne gibi adımlar atıyorsunuz? Mesela yurt dışı öğrenci ve değişim programlarınız var mı? Varsa bizimle bilgiler paylaşır mısınız?
Elbette çok teşekkür ederim. Şimdi biliyorsunuz bütün dünyada üniversitelerin temelde üç görevi var.
Estağfurullah.
Birincisi kaliteli iyi eğitim öğretim yapmak.
Hı hı.
İkincisi efendim bilimsel bilgiyle donatılmış yüksek kalitede insanlar yetiştirmek ve en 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 son, en gelişmiş, en iyi bilgileri öğrenciye sunmak ve öğrenciyi onunla buluşturmak.
Tabii.
Bir diğer yönü de uluslararasılaşmayı sağlamak. Mesela e, biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin Erasmus Plus, önce Erasmus'la başladı, sonra Da Vinci işte bursları oldu.
Hı hı.
Ama tümünü topladılar Erasmus Plus'a ve bütün dünyaya açtılar. E, bundan Ardahan Üniversitesi de faydalanmaktadır. Hem hoca olarak hem öğrenciler olarak. Öğrenciler biliyorsunuz bir dönem veya iki dönem gidebiliyor. Yani lisansta, master'da ve doktorada olmak üzere. Hocalar ise bir haftalık ve üç aylık olmak üzere Erasmus'tan faydalanabiliyor. Bizim hocalarımız da bunlardan faydalanıyor. Aynı zamanda Mevlana, Türkiye'nin ortaya koyduğu bir Mevlana bursu var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu biraz daha Türk dünyası ağırlıklı, hani Erasmus'u diyelim çok böyle e, işleyemediği noktalarda Türkiye kendi bursunu da koydu ki e, herkes bu imkanlardan faydalanabilsin.
Evet.
Üçüncü olarak da biliyorsunuz Türk dünyasının Orhun bursları başladı.
Hı hı.
Şu anda dünyada on yedi üniversite Orhun burslarına, e, Türk Birliği'ndeki veya Türk Keneşi'ndeki Orhun burslarından faydalanıyor. Biz de üniversite olarak Orhun burslarında öğrencilerimizi açıyoruz. Ben gelir gelmez ilk anlaşmayı Kuzey Makedonya'ya gittim ve oradaki Dolcev Üniversitesi ile yaptım.
Çok güzel. Evet.
Şimdi Macaristan, Polonya, hem Balkanlar hem Orta Avrupa, sadece Kafkasya ile sınırlı değil, Orta Asya ile sınırlı değil. Ama ağırlıklı olarak tabii ki bulunduğumuz bölgeler, yani Gürcistan başta olmak üzere Azerbaycan, efendim Türkmenistan, Türk devletleri, Rusya, Batı'ya da Balkanlara ve Orta Avrupa'ya kadar açılmayı düşünüyoruz. Böylece öğrencilerimiz uluslararası bu öğrenci değişim hareketlerinden faydalansın, hocalarımız da bilgi ve tecrübelerini artırsın diye çabalıyoruz.
Evet. Yani Sayın Rektörüm sadece Erasmus değil, Mevlana var, Orhun var, yurt dışı eğitim programları kapsamında bunlar gençlerimizin vizyonlarını da açıyor. Ve aynı zamanda gençlerimize bir farklılık, bir çeşit, yani bakınız böyle böyle imkanlar da var diyerek daha bir farklı boyutuyla herhalde Ardahan Üniversitesi öne çıkıyor diye düşünüyorum.
Kesin. Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey Murat Bey, bir öğrenci lisansta iken diyelim ki Macaristan'a gitti.
Hı hı.
Şimdi Macaristan'a gittiğinde hafta sonu o trene binip Avusturya'ya gidebilir, İsveç'e gidebilir, değil mi?
Tabii.
Çek'e, Slovakya'ya, Almanya'ya, İspanya'ya. Bütün Avrupa'daki Türk öğrenciler, ben Avrupa'da yirmi sekiz yıl akademisyenlik yaptım. Gelen her çocuk aşağı yukarı Avrupa'nın tamamını geziyor.
Hı hı.
Bu çok erken yaşta bir tecrübe edinmelerini, hayata bakış açılarının değişmesini sağlıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla biz bu uluslararası programları her rektör mutlaka çok önemsiyor. Bütün rektör arkadaşlar biliyorum ki buna çok önem veriyor. E ben de yurt dışında uzun yıllar kalmış, efendim bilimsel bilginin önemli olduğuna inanan bir rektör olarak bunu çok önemsiyorum.
Kesinlikle.
Hem hocaların hem öğrencilerin gitmeleri için, gelmeleri için yabancıların da bize, bizi tanıyabilmeleri için elimden gelen gayreti gösteriyorum.
Hı hı.
Ekip olarak da üniversitedeki arkadaşlarımız, akademisyenler de buna çaba harcıyorlar.
Hı hı.
O yüzden benden önceki iki rektör, yani Profesör Doktor Ramazan Korkmaz ve benden bir önceki rektör Profesör Doktor Mehmet Biber Bey'e buradan çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Onların gayretlerini, çabalarını artırarak inşallah sürdüreceğim. Ve Ardahan Üniversitesi'ni mümkün olduğu kadar dünyaya açacağız.
Kesinlikle.
Ne kadar fazla öğrenci gelirse. Şimdi uluslararasılaşmak budur işte.
Hı hı.
Fazla hoca gelecek, hoca gidecek. Yabancı hoca çalıştıracaksınız.
Evet.
Sizin hocanız yabancı sahada çalışacak. Öğrenciler yurt dışına gidecek, yurt dışından öğrenci gelecek.
Hı hı.
İşte o zaman universe, universal bir şey olacak.
Hı hı.
Yani dünyayla bütünleşme, birleşme, etkileşim olacak.
Kesinlikle. Peki Sayın Rektörüm, yurt dışında farklı farklı üniversitelerle işbirliğiniz var mı? Az önce bazılarını saydınız.
Evet, evet. Evet, şimdi bir kere en başta e, Balkanlardan başlayayım. Önce batıdan.
Buyurun.
Kosova, Kuzey Makedonya, efendim Orta Avrupa'da Polonya, Macaristan, e, Litvanya, Letonya, Baltık ülkeleri.
Hı hı. Evet.
E, biliyorsunuz Rusya'ya şimdi ambargo var ama e, Rus Dili ve Edebiyatı bölümü e, ve Rusya'nın işte Türkiye'deki diplomatik kuruluşları da yine Rusya ile işbirliğini geliştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
E, Kafkasya'ya baktığımızda bizim Gürcistan sınır komşumuz, Azerbaycan işte her zaman diyoruz ya işte iki devlet bir millet, kardeş ülke olarak Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Türk devletleri belki biraz daha bu Japonya ve Çin tarafına çalışmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Afrika'ya biz coğrafi olarak uzağız ama bize Afrika'dan öğrenciler geliyor şimdi. Mesela Çad'dan, Nijer'den öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Dolayısıyla artık dünyada hiçbir yer uzak değil. Afrika'ya da açılacağız. Kafkasya'ya da, Orta Asya'ya da ve Avrupa'ya da.
Hı hı.
Belki Batı Avrupa'ya çok etki edemeyiz Ardahan'dan ama en azından Orta Avrupa'ya kadar gidebiliriz.
Evet. Çok güzel.
Macaristan, Avusturya. Tabii ki sınır yok. Herkese kapılarımız açık. Biz de her yere elimizi kolumuzu uzatacağız inşallah.
Kesinlikle. Şimdi Sayın Rektörüm, e, üniversiteniz için, gençleriniz için, akademi camiası için kolları sıvamışsınız. Bunu net bir şekilde anlayabiliyorum. Peki bu durumda kısa ve orta vadede üniversiteniz için, gençleriniz için hedefleriniz neler?
Eyvallah. Şimdi kısa vadede biz şunu planlıyoruz. Daha fazla öğrenci alabileceğimiz Daha hayata yönelik, mesela mezun olduğunda iş bulma imkanları fazla olan alanlara yöneleceğiz.
Hı hı. Evet.
Yani bu noktada üniversitede mesela Uygulamalı Bilimler Fakültesi kurmayı düşünüyoruz. Çünkü o oradaki bölümlerden mezun olan uygulamalı bilimler fakülteleri bu dönem için çok uygun ve mezun olanlar da çok kısa sürede iş bulma imkanlarına sahip oluyor.
Hı hı.
Biraz bu klasik üniversite, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yapılanan üniversite mantığından biraz çıkmak gerekiyor. Mesela ihtisas üniversitesi olmaya doğru gitmek gerekiyor. Mesela Ardahan Üniversitesi kısa ve orta vadede mutlaka tarım, hayvancılık, turizm ve sağlık yönünden bu üç alanı önceleyen bir üniversite olmalı.
Evet.
Enerjisini bu üç alana yoğunlaştırmalı. Çünkü siz de biliyorsunuz, mesela her alanda başarı göstereceğim derken e, hiçbir alanda etkin olamayabilirsiniz.
Evet.
O yüzden enerjimizi biz bu dört alana teksif edersek, bu dört alanda mesela kendimizi diyelim ki tarım ve hayvancılık. Çünkü bu bölgenin ihtiyacı ne? Her üniversite bulunduğu bölgenin ihtiyaçlarına göre e, kendi planlamasını yapmalı.
Hı hı.
Bu bölge, affedersiniz, hayvancılıkla geçinen bir bölge. O zaman üniversite bu bölgede, bu alanda lokomotif olmalı.
Tabii.
Tarım eski oranla biraz zayıflamış, lakin yeniden tarımın önemini efendim dik, gündeme getirip, dikkatlere getirip tarım, hayvancılık başta olmak üzere doğa turizmi ve sağlık alanları artı konuşmamın başında da zikrettiğim gibi küçücük bir il ama iki tane kapısı var.
Hı hı.
Biri Türkgözü sınır kapısı, biri Aktaş sınır kapısı. Artı tren yolu kapısı da açıldığında üç kapısı olan bir il karşımızda.
Evet.
Dolayısıyla uluslararası ticarete de yönelebilecek alanları belirleyip enerjimizi bu birkaç alana teksif edip bu alanlarda yo- yoğunlaşıp kendimizin farklılığını ortaya koymak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Uzun vadede de Ardahan Üniversitesi'ni bir ihtisas üniversitesi yapmak istiyorum.
Evet.
Tabii bu hani rektörlüğümüz süresi boyunca vizyon olarak belki Tarım ve Hayvancılık Üniversitesi alanında daha öne çıkmış bir üniversite olarak yapılandırmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Peki Sayın Rektörüm, Ardahan Üniversitesi'nin gençlerimize yönelik yürüttüğü özel projeleri var mı? Ya da toplumsal katkı çalışmaları var mı?
Elbette şimdi biliyorsunuz e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, Türkiye'de her ilde bulunan Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri işbirliğiyle üniversitelerde genç ofis kuruyor onlar mesela. Şimdi bu genç ofislerde öğrenciler çok farklı alanlarda etkinlikler düzenleniyor. Bilimsel anlamda efendim e, onlar e, bilgilendiriliyor. Aynı zamanda da YÖK buradan e, yeniden seçilen Erol Özvar Bey'e, Profesör Doktor Erol Özvar Bey'i gönülden kutluyorum.
Kesin.
Birinci döneminde olduğu gibi ikinci döneminde de üniversitelere farklı vizyon kazandıracağına inanıyorum ve bunu görüyorum. Biz de kendisine destek olacağız, el birliği çalışacağız. Son zamanlarda geliştirilen YÖK tarafından e, Bilim ofisleri, proje ofisleri, bu gençlik ofisleriyle beraber öğrencilerin sahada daha aktif olmalarını sağlıyor.
Evet.
Yani interaktif eğitime doğru gidiyor üniversiteler Türkiye'de. Durağan değil, daha dinamik.
Hı hı.
Sahaya çıkan, kendi alanında, e, okulda, derslikte eğitim, bilgileri alan ama aynı zamanda da sahada uygulama imkanı olan ofisler e, kuruluyor şimdi. Bunlar artırılıyor. Farklı paydaşlarla, başta Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri olmak üzere efendim Tarım İl Müdürlükleriyle, valiliklerle, belediyelerle işbirliği yaparak öğrencileri sosyal hayatın içerisine de katmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki Sayın Rektörüm, tercih süreci devam ediyor dedik. Gençlerimiz neden Ardahan Üniversitesi'ni tercih etmeli?
Huzurlu, sakin, trafik olmayan bir ortam istiyorlarsa Ardahan'a gelecekler. Bir, iki, çok güvenli.
Evet.
Kampüsün içerisinde yurtlar var. Üç, iddia ediyorum Türkiye'de en güzel yemeklerin çıktığı üniversitelerden biridir burası.
Evet.
Ve ben güveniyorum bizim bu efendim gastronomi alanında e, faaliyetlerimize. Aynı zamanda burslar var. Arı Vakfı'nın verdiği burslar var.
Hı hı.
Ardahanlı zengin iş adamlarının, farklı şehirlerde bulunan Ardahanlı iş adamlarının verdiği burslar var. Dolayısıyla bu burslardan da faydalanabilirler.
Evet.
E, sıcak bir aile ortamında yaşıyormuş gibi burada hissedecekler. Kendi evlerinde gibi hissedecekler. Asla onları rahatsız edecek, hani bu adını anmak istemiyorum ama hani Türkiye'nin geride bıraktığı şu terörsüz Türkiye sloganı var ya, burada zaten yoktu.
İnşallah. Evet.
Burası Türkiye'de suç işleme oranı en düşük illerden biri.
Hı hı.
Aileler lütfen bu söylediğim cümlenin altını çizerek söylüyorum, dikkate alsınlar.
Hı hı.
Çocuklarını emin bir şekilde buraya gönderebilirler.
Evet.
Dediğim gibi küçük güzel bir kampüs, yurtlar çok yakın, şehir çok yakın, çok doğal efendim bir ortam, hava çok temiz, rahat yaşayabilecekleri bir il.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Ve, ve akademik kadro olarak da yine iddia ediyorum, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelmiş, çok farklı e, efendim kaynaklardan beslenmiş hocalarımız var bizim. İstanbul'dan, efendim Antalya'dan, İzmir'den, ne bileyim Erzurum'dan, Kars'tan, diğer illerden gelen bir hoca, tecrübeli hoca kadromuz var. Artı burada yetişmiş hocalarımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla biz farklı yerlerden gelen bilimsel bilgiyi harmanlayan hocalarla kaliteli bir eğitim veriyoruz.
Evet.
Ee, bizi tercih etmelerini elbette e, canı gönülden tavsiye ediyorum.
Peki Sayın Rektörüm, e, akademik kadronuzun yürüttüğü bilimsel çalışmalar var mı?
Evet, bizim e, Bir hocamız mesela, her zaman söylüyorum bunu, kimya alanında yaptığı çalışmalarla doçent doktor Yeliz Demir hocamız e, kimya alanında dünyada yedinci oldu.
Hı hı.
Ardahan Üniversitesi dünyada yedinci sıraya oturmuş bir üniversitedir.
Çok güzel.
Çok başarılı akademisyenlerimiz var. Sadece Yeliz hocamız değil, e, sağlık alanında, mühendislik bilimleri alanında, sosyal bilimler alanında, efendim diğer farklı alanlarda e, bizim hocalarımız hem ulusal hem de uluslararası projeler yapıyor.
Evet. Evet.
Yani buradan şimdi deklare edersem bazı projelerimiz duyulacak diye de endişem var, deklare etmiyorum ama mesela buradan bir müjde verebilirim.
Buyurun, merak ettim.
E, Çıldır Gölü'nden çıkarılacak yosunları bizim son büyük projelerimizden biri.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nden inşallah bunun bütçesini çıkaracağız. Yüklü bir bütçe.
İnşallah.
E, yani böyle son aşamalara doğru hızla koşuyoruz. Çıldır Gölü'nden çıkarılacak yosunlarla biz kozmetik ürünler yapacağız. Hem Çıldır Gölü'nü yosundan kurtaracağız hem de kozmetik ürünler piyasaya sürerek hanımefendilerin ve bakımlı erkeklerin daha iyi görünmelerini sağlayacağız.
Çok, çok güzel projeler.
Bu, bu hani hem çevreye hem bölgeye yönelik projeler ama bir de bizim üniversitemiz genç üniversite olmasına rağmen üç alanda akredite edildi bu sene yeni.
<clears throat> Hı hı. Üç alan.
Tarih, Edebiyat ve Coğrafya FedEx tarafından akredite edildi. Aynı zamanda YÖKAK tarafından da yine bu yıl ben göreve geldikten sonra bir buçuk ay sonra üç aylık görev sürem henüz işin başındayım.
Hı hı. Evet.
Biz YÖKAK tarafından da iki yıllığına akredite edilen bir üniversiteyiz.
Akredite.
Dolayısıyla hem ulusal hem de uluslararası yeni yeni çok güzel projelerimiz var.
Hı hı.
Bir yıl sonra bu farklılık biraz daha ortaya çıkacak.
Çok güzel. Peki Sayın Rektörüm, sohbetimizin bir bölümünde ihtisas üniversitesi olma yönünde hani kısa, orta, uzun vadeli planlardan bahsederken, projelerden bahsederken ihtisas üniversitesi olma yolunda adımlar atılabileceğinden bahsetmişsiniz. Şimdi tarım, sağlık, turizm bunları da öne çıkartmışsınız. Bu konuda Ardahan Üniversitesi Ardahan'a, Ardahan halkına, Ardahan'daki şirketlere bir şeyler katıyor mu?
Şimdi Ardahan Üniversitesi son Cumhurbaşkanlığımızın kararıyla Ardahan Üniversitesi'nde Tarım Hayvancılık Araştırmaları Enstitüsü kuruldu.
Hı hı. Evet.
Biz hemen kolları sıvadık. Ee, geçtiğimiz hafta onayı çıktı. iki bin beş yüz metrekarelik bir hayvan hastanesi yapılacak.
Hı.
Şimdi Ardahan hayvancılıkla geçinen bir il.
Evet.
Yıllık e, kısır ve kısırlaşmadan ve ilk on günde buzağı ölümlerinden Ardahan'ın kaybı yedi milyar T L Murat Bey. Çok yüksek bir kayıp bu.
Çok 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 yüksek.
Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi Ardahan Üniversitesi'nin önceliği bu Tarım ve Hayvancılık Enstitüsü'nde bu kayıpları nasıl azaltırız?
Hı hı.
O yüzden il paydaş kuruluşlarla, valilik başta olmak üzere, efendim Tarım İl Müdürlüğü başta olmak üzere, Çiftçimizin, üreticimizin yanında yer alıp, mesela YÖK'ün başlattığı bir proje var.
Evet.
Efendim e, yaylalara giderek, köylere giderek e, çiftçileri bilinçlendirme projeleri Mayıs ayı boyunca sürdü.
Evet. Hı hı.
Üniversiteden hocalarımız ta yaylalara giderek, köylere giderek çiftçileri bilinçlendirdi.
Evet.
Bizim yirmi altı lisans programı, yirmi altıda ön lisans programımız var. Bu programların hepsinde bölgesel kalkınmaya nasıl katkı yaparız, biz bunları önceliyoruz. Özellikle de buzağı ölümlerini mesela bilim kafeler adı altında hocalar çiftçilerin yanına giderek efendim onları bilgilendiriyor.
Evet.
Elbette ki bu, bu şeyler takdir edersiniz ki bugünden yarına olabilecek işler değil, biraz süreç alıyor.
Hı hı.
E, üniversite de bu sahada biraz daha var olan akademik kadrosunu zenginleştirerek, özellikle bu hayvan hastanesi kurduğumuzda biz Ardahan'da e, elbette ki hayvan hastalıklarına çareler arayacağız.
Hı hı.
Hayvan ölümleri, bu kısırlık çok büyük bir sorun burada. yüzde kırk sekiz, yüzde elli belki.
Evet.
E, kayıplar yüksek. Onları azaltabilirsek, yani üreticiye, işte peynir üretene, ne bileyim yoğurt, yoğurt üretene, işte kanatlı hayvan üreticilerine biz katkılar yapıp onların üretimlerini artırmalarını sağlayabilirsek üniversite o zaman görevini yerine getirmiş olacak.
Doğru. Doğru. Sayın Rektörüm, artık son iki dakikalık bir sürecin içerisindeyiz. Öğrencilerinizin araştırma, geliştirme, proje çalışmalarına e, dahil olma imkanı var mıdır? Gençlerimize bu tarz imkanlar sağlıyor musunuz? Ve son olarak tercih sürecinde gençlerimize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi hocalarımız, bizim e, her fakültemizde laboratuvarlar var. Uygulamalı laboratuvarlar bunlar. Hocalar öğrencilerle beraber, zaten ekranda da görülüyor şu anda, sunuda da teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, öğrencilere derslerde verdikleri bilgileri uygulamalı olarak da bölüm laboratuvarlarında sunuyorlar.
Hı hı.
Bu bir. İki, biz şimdi büyük bir laboratuvar yapıyoruz. iki bin metrekare ve akredite edilebilecek bir laboratuvar.
Hı.
Yani kütüphanenin altında bir laboratuvar.
Oo, çok iyi.
Şu anda kütüphane inşaatı da devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Ardahan Üniversitesi birkaç yıl sonra öğrencilerin daha fazla katılımıyla farklı bilimsel alanlarda yeni projelere, B A P projesine, TÜBİTAK projesine, Avrupa Birliği projelerine imza atacak daha fazla akademisyen ve daha fazla öğrenci yetiştirecek.
Evet.
Biliyorum zaman daralıyor. Bizi programa davet ettiğiniz için, bu imkanı verdiğiniz için e, kanalınız yöneticilerine, sizlere gönülden teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ardahan'dan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Bizi dinleyen Ardahanlılara da rica ediyorum bütün Türkiye'den.
Sağ olun, var olun.
Komşularına, tanıdıklarına söylesinler. Gençleri, çocukları Ardahan Üniversitesi'ni tercih etmeye yönlendirsinler diye de rica ediyorum.
Sayın Rektörüm, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum efendim. İyi ki katıldınız Eğitim Atlası programına.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha
Size ve bütün dinleyicilere saygılar, selamlar sunuyorum.
estağfurullah efendim. Teşekkür ederim. Saygılar bizden sizlere. Tüm akademik kadronuza, idari personelinize, gençlerimize, öğrencilerinize ve bu sene ahaliye katılacak yeni öğrencilerinize şimdiden saygılar. Efendim, Eğitim Atlası programında Ardahan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Öztürk Emiroğlu'nu ağırladık. Eğitim Atlası'nın sonuna geldik. Esen kalın.